Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol ya.
Bu evde bağırarak konuşmak yok. Tekrar edersen seni mola köşesine götürmek zorundayım.
Tekrar edersin.
Anlaşıldı mı?
Tekrar etti.
Buğra lütfen. Hayır. Hayır. Lütfen. Hadi kalk. Lütfen. Hadi. Buğra lütfen.
Bağırmıyorsunuz. Sakin.
Bağırmıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Kapına da yatarım, camına taş atarım, alırım kaçarım, ben seni yaşatırım, seni üzen olursa orayı dağıtırım.
Teselliler yalan. Ben büyütmek istesem de onlar küçük kalmak ister gözümde imdat. İhtimal daha. Gel beni kurtar. Bu kadar. Zor olsa da şartlar. Sabrım gerilir patlar. Bir anda yana yana sevdik bazen çok kez onu.
Ay benim olduğun zaman dedim her şeyim tamam. Elimi tutmuştun sonra inceden usuldan.
Ben büyütmek istesem de onlar küçük kalmak ister gözümde imdat. İhtimal daha. Gel beni kurtar. Bu kadar. Zor olsa da şartlar. Sabrım gerilir patlar. Bir anda yana.
Upuzun yollar arkandayım, takip mesafesi aramızda. Duyduğuma değil de gördüğüme inanayım demeye de kalmadı. Sırtımdan vurdun, vurdun. Hiç acımadan ardımdan duydum, duydum. Ne işler dönmüş.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol. Yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi.
Katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka.
He say that I'm good enough, got my da think about shit that I shouldn't have. So I tell him it's one of me, he making fun of me. His girl is a bum to me, like that boy is a cat. Saying he home, but I know where he at. Like, but he blow.
Gel yanıma, yanla canım gel. Bu yaz ne yapacağız planlayalım. Sexy body sallayalım. Saçın vücudun kalçaların.
And I'm already acting like a dick, know what I mean? So you might as well stick it.
Boots, high heels, six inch in the back of the nightclub, sipping champagne.
Aramızda karlı dağlar, kız hasret.
Aşk her şeyi affeder mi hocam?
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez.
Kapımı çal, hadi kapımı çal. Hazır ettim ben beni geçir kendimden. Hadi, hadi nefesim ol. Zehirlendim, zehirlendim. Turuncu bir ateş gibi.
Yaşadığımız büyük felaketin etkileri hala sürüyor. Hepsi burada Ramazan kolisiyle depremden etkilenen illerimize destek olmaya devam ediyor. Siz de Hepsi Burada deprem seferberliğine katılın, yaralarımızı hep birlikte saralım.
Aşk ya da para diye seçim yapanlar, seni buradan alıp gitmem gerekiyor.
أنا كنت عيل من يومين ودخلت أنام، صحيت لقيت العمر عدى ما خدنيش معاه.
Dans etmez mi, hallenmez mi? Kaldım dımdızlak, aşk geldi. Ellerimden tut benimden, savrulsun dünyam yerinden. Yak beni de.
Piyasayı kaptım buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi, hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın
Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda.
Siktir et. Nefes al. Siktir et.
Katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı. Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
I am a god.